Bu gidişin neyi nereye ittiği bilinen bir gerçektir huzurların yettiği. Devrilen arabaya yön gösterenler var ya, görünmüyor kimsenin doğru yolda gittiği. Hüseyin Çakıl. Aslında buranın yerlisi değiliz. Biz Atma'dan gelmişiz, Gök Ağaç köyünden buraya. 65'ten geldim. O zaman işte bu taşlara hevesim vardı. Ev yaptırdık. Artanları da yazdım. 1932 doğumluyum. Vallahi yazmam merakım vardı. Yani daha önce öyle tornavida falan yoktu. Külbeyle yapıyordum. Ondan sonra hevesim vardı. Bazı Malatya'ya gidince o camilerin önünde o yazıları görünce hevesim vardı. Ben dedim böyle bir şey yazam. Eski yazıya çok uğraştım ama alışamadım. Hocasız olmuyor. Sonra yeni yazıya çevirdim. İşte öyle devam ettim. Yazdığım taşlar bir defa saydım 400'den fazla. Arkada vardı. Evin arkasında. İşte öyle günde bir tane Malatyalı burada mezar taşını yazdıydım. Bir gün gittim, ondan sonra keskileri vardı, murçları. Murcu alam da öyle yazdım. Kollarım biraz yoruldu. O da öyle vermedi. Sonra gittim sanayide aradım, buldum. Ondan sonra onlarla devam ettim. Sonra keskileri Almanya'da bir adamımız vardı. Almanya'da götürdüm. Sonra yaş geçti, taş da bitti. Taşları aslında satacaktım.
Hanımla arayı <laughs> bozduk bu taşlar için. Şu Atatürk'ün bir sözü var, ne mutlu Türk'üm diyene. Onu ettim, karakol kumandanı geldi, ondan sonra ona vermek istedim. Hanım da bıraktı, ben de yemini billah ettim ki ne satayım ne de karış. Öyle bir inatlığım da var, daha karışmadım. Yalnız işte iki tane çocuğumuz var, ondan sonra torun. Onlar değiller ki birisi liseden okuyor, birisi de işte doktorluktan okuyor. Daha da bizi satmasın, ondan sonra biz ileride şey yapacağız. Müze gibi bir şey mi yapacağız, bir şey yapacaklar. Öyle bıraktım, vazgeçtim.